Merhaba arkadaşlar, bugün ikinci eğitimimizle sizlerle birlikteyiz. Dün size birinci eğitimde aynanın karşısında kendinize, gözlerinizin içine bakarak söylemenizi istediğim birkaç cümle ve kelime vardı. Bunlar ben bir dahiyim, ben mükemmelim, kendimi çok seviyorum cümleleriydi. Sizlerden, katılımcılardan gelen bazı mesajlar oldu bunlarla ilgili. Önder Bey, ben bunları yapmaya başladım ama kendimi çok değersiz hissediyorum. Ya da mükemmel demek, kendime mükemmel demek, kendime dahi demek bende bazı karışıklıklara yol açtı. Hemen açıklayayım. Aslında ben mükemmelim dediğimiz an, şu an içinde bulunduğumuz durumu kabul etmek ve bundan dolayı hiçbir şeyi yargılamamak anlamına geliyor. Yoksa mükemmellik dediğiniz şey her şeyi kusursuzca yapmak, her şeye sahip olmak, her şeyi dört dörtlük yapmak anlamında değil. İçimizdeki benlikle, yani bilinçaltımızla savaşır halde bu yaşamı devam ettirirsek bilinçaltımız bizi başka bir yere çekecektir. Biz ise onu başka bir yere çekmeye çalışacaktır. Ve içimizde devam eden bu savaş bizi hiçbir yere götürmeyecek. Çünkü bir adım bilinçaltının tarafına giderken bir adım da bilinçaltını kendi tarafımıza çekerek ortada istediğimiz hedefe, hayale gitmeyeceğimiz karmakarışık bir dünyaya gözlerimizi açtığımız bir dönem olacak. Şimdi isterseniz yavaş yavaş bilinçaltının nasıl çalıştığı ve hayatımızda oynadığı role değinmek istiyorum. Aslında şu an bulunduğumuz hayatta bizi yönlendiren birçok durum korkulardan ibaret ve biz bu korkuları aslında o 7 yaşa kadarki olan dönemde öğreniyoruz. Bazı korkular bizim hayatımızı devam ettirebilmemiz için olumlu ve kendimize yönelik pozitif kullandığımız korkular. Bunları doğru bir şekilde kullandığımızda motive olarak bizi cesaretlendiren ve özgüveni olan korkular. Ama bazı korkular var ki hiçbir şekilde gerçekliği olmamasına rağmen bunları bilinçaltı zihnimizde yetiştirip, büyüterek artık bunları gerçekmiş gibi beynimize o mesajları vererek hayatımızda yarattığımız ve konfor alanımızı küçülttüğümüz korkular. Düşünsenize, küçükken yatağın altında bir canavar olduğunu arkadaşınız size söylüyor ve şimdiye kadar hiç o yatağın altında öyle bir canavar olduğu imgesi sizde gelişmemesine rağmen arkadaşınıza inanıyorsunuz ve artık o yatağın altına bakmıyor, aynı zamanda o odaya da girmiyorsunuz. Ve sizde yarattığı bu korku gittikçe büyüyor. Gün geliyor, annenize babanıza artık o yatak odasına giremediğinizi söylediğinizde annenizle babanızla gidip o yatağın altına bakmadığınız sürece o korkularınızla yüzleşmediğiniz için korkularla yaşamaya devam ediyorsunuz. Hayatımızda da böyle. Bize birçok öğretilen korku öğretilmiş korkular. Aslında biz onu deneyimlemeden sadece çevremizdeki insanların bak bunu yapma başına şöyle bir şey gelir. Bak şöyle davranırsan iflas edersin. İşte terli terli su içersen hastalanırsın. Yalnız başına çıkma seni kaçırırlar gibi Öğretilmiş korkular bizim hayatımızda değerler ve inançlar haline geliyor. Ve ilerleyen yaşantımızda bazen tek başınıza bir iş yapmaktan korkar, tek başınıza sinemaya gitmezsiniz ya da tek başınıza bir evde yaşamazsınız. Bu yaptığınız bütün davranışlar aslında geriye dönük o 7 yaşa kadar olan size verilen olumlu ve olumsuz telkinlerden kaynaklanan durumlar. Şimdi korkularla ilgili yine size çok güzel bir örnek vermek istiyorum. Düşünün, bir anne baba ve bir bebek sahibi oluyorlar. Ve bebek doğar doğmaz aslında anne karnında suyun içerisinde olduğu için bir yunus gibi yüzebilme yeteneğine sahip. Yani yeni doğmuş bir bebeği havuza bırakırsanız bir yunus gibi yüzebilme yeteneğine sahip olmasına rağmen biz çocuklar büyüdükçe özellikle 2-3 yaşına geldiklerinde, örneğin bir tatile gittiğini düşünün bu ailenin. Çocuk havuzun kenarında ya da denizin kıyısında tek başına yürürken annesi ya da babası aman oğlum aman kızım dikkat et ayağın kayar düşersin boğulursun havuza düşme seni işte kurtaramayız gibi telkinlerle aslında çok iyi bildiği yüzmeyi biz korkuyla birlikte o sudan korkmasına alıştırıp aynı zamanda yüzme yeteneğini de baskılamış oluruz. Ta ki 3-4 yıl geçer, 6-7 yaşına geldiklerinde tatile giderler ve tatile giden aile bu kez o 2-3 yaşlarında sudan korktukları çocuğa bu kez yüzme öğretmeye çalışır. O çocuğun zihninde ve bilinçaltında yarattığınız bu durumu düşünebiliyor musunuz? Bu aslında hepimizin başına gelmiş bir durum. Önce çok iyi yeteneğe sahipken anne ve babanız sizi o yaptığınız yetenekten korkutarak, soğuklaştırarak belli bir süre sonra bak bunu yapmalısın, bunu başarabilirsin dediğinde bilinçaltının aldığı durumu ve tavrı düşünün. Bizim de hayatımızda birçok davranış bu yüzden ailemiz ve çevremiz tarafından bize empoze edilen durumları kapsıyor. İşte bu yüzden bilinçaltını doğru yönlendirebilmek çok önemli. Çünkü hepimizin 7 yaşa kadar yaşadığı birçok olumsuz telkin var. Bu benim de var, sizin de var. Herkesin, çevrenizde gördüğünüz herkesin bir şekilde karşılaştığı bir durum. Ve bu önemsiz gibi olan 7 yaşa kadar olan telkinler aslında hayatımızı şekillendiren durumlar. İşte bu yüzden bu programdayız ve biz bilinçaltımızı doğru bir şekilde yönlendirerek aslında içimizdeki o potansiyeli ortaya çıkarabilecek neleri yapacağımızı, doğru hayal kurma, doğru hedef kurma ve bunlarla ilgili alışkanlıklarımızı nasıl oluşturacağımızı bu eğitimde sizlerle birlikte öğreniyor olacağız. Bilinçaltımız aslında bir bahçe gibi ve bu bahçede bazı dikenler, bazı çiçekler bulunuyor. Şöyle hayal edin, yaklaşık 20 metrekarelik bir bahçeniz olsun ve bu bahçenin çok büyük bir kısmı dikenlerle dolu. Bu dikenler diye atfettiğimiz kelimeler aslında bize söylenen, bizim küçüklükte yaşadığımız o olumsuz telkinler, maruz kaldığımız olumsuz telkinler. Ve bu telkinler aslında bizim konfor alanımızı kısıtlayan, hareket etmemizi Daraltan korkular, kaygılar ve travmalardan oluşan durumlar. Ve biz bu dikenleri ne kadar çok sularsak, buradaki sulama metaforu aslında o konuyu ne kadar çok düşünürsek, ona ne kadar çok odaklanırsak biz o dikenleri o kadar besleyip, sulayıp büyütme şansına sahip oluruz. Oysa ki o bilinçaltında küçük küçük çiçekler de vardır. Bunlar bizim hayallerimiz, hedeflerimiz, bizi cesaretlendiren, özgüven sahibi olmamızı kılan telkinlerdir. Ama genelde bunlar bizim hayatımızda küçük bir yüzdeyi oluşturur. İşte Bilinçaltını Yönet programında bizler bu bilinçaltımızdaki dikenleri, yani bizim hayatımızda olan olumsuz telkinleri, bizim hoşumuza gitmeyen, değiştirmek istediğimiz bazı alışkanlıkları değiştirebileceğimiz yerleri açacak olan bu dikenleri yavaş yavaş sulamayı keserek, yani bunları düşünmeyi azaltarak, daha odaklanacağımız konuları burada size özellikle 4. günden itibaren size özel vereceğimiz olumlama cümlelerine yönelterek, ki bu olumlama cümlelerin hepsi birer çiçek. Çünkü bunlar sizin hayalleriniz ve hedeflerinizi oluşturan şeyler. Hayatınızda en çok yapmak istediğiniz şeylerle ilgili olumlama cümleleri olacak. Bu olumlama cümleleri sizin bu bahçeye ekeceğiniz çiçekler olacak. Ve siz bu çiçekleri ne kadar çok sular, bunlara ne kadar çok bakarsanız, yani onlara ne kadar odaklanır, onlara olmuş gibi davranırsanız bu çiçekler büyümeye başlayacak ve dikenler yavaş yavaş solmaya başlayacak. Burada kritik bir konu var. Bunları ilerleyen derslerde de ayrıntısıyla anlatacağım. Siz bunu yapmaya başladığınızda eski bilinçaltınız, yani eski alışkanlıklarınız diyecek ki hey Önder, ne yapıyorsun? Sen şimdiye kadar korkuyla, kaygıyla, hep olumsuzluklara odaklanarak yetiştin. Bunları düşünüyordun. Şimdi ne yapıyorsun? Sen konfor alanından çıktın, belirsiz bir yere girdin. Geri dön. Bununla karşılaşacaksınız. Yani iyi bir şeylere başlamışken eski alışkanlıklarınız sizi geriye çağıracak. Burada irade çok önemli. Eskiye mi döneceksiniz? Eski Önder mi olacaksınız? Yoksa karar verdiğiniz, hedeflediğiniz ve hayalini kurduğunuz Önder'e ulaşabilmek için doğru odaklanmayı ve doğru hayal gücünü kullanmayı mı seçeceksiniz? Eğer eskiyi seçerseniz değişim başlamayacak ve hayatınız hiçbir şekilde değişmeyecek. Buna garanti ederim. İşte bu konuda özellikle bunu 6. 7. günler yaşayacaksınız programda. Olumlama cümlelerini yapmaya başladığınızda, okumaya başladığınızda, seslendirdiğinizde ve dinlediğinizde artık eski bilinçaltınız diyecek ki hey, sen yeni bir şey yapıyorsun. Bu konfor alanında değil, sen konfor alanının dışına çıkıyorsun. Burada vereceğiniz karar çok önemli. Bu da irade ve farkındalık. Ben ne yapmalıyım? Eskiye mi geri dönmeliyim? Çünkü eski rahat. Eskiyi biliyoruz. Eski kolay. Çünkü alışkanlıklarımız, düşünmeden yaptığımız şeyler. Ama biz yeni bir alışkanlık, hayatımızda yeni bir değişimi başlatmak istiyorsak ona farkındalıkla bakmamız çok önemli. Düşünsenize, ilk araba kullandığınız dönemleri aklınıza getirin. İlk araba kullandığınız gün her şeye çok hakim olmak adına son derece farkındaydınız. Direksiyonu tutuyorsunuz, dikiz aynaları, emniyet kemeri takılı ve trafiğe çıktığınızda son derece dikkatlisiniz, sağa sola bakıyorsunuz.
Belli bir süre sonra araba kullanmak sizin için son derece otomatik bir pilot haline geliyor. Hatta araba kullanırken başka şeyler düşünmeye başlıyorsunuz. İşte beyninizde de yeni bir alışkanlık ve değişim oluşturmak isterseniz bunu kesinlikle ve kesinlikle tekrarlarla ve rutin tekrarlarla yapmak çok önemli. İşte size ilk rutin tekrar dün de bahsettiğim gibi ayna karşısında size söylediğim o sözcükleri, kelimeleri kendinize söylemeniz. İkincisi de yarından itibaren bu hayal ve hedeflerle ilgili olan kısımda size göndereceğimiz olumlama cümlelerini kendi sesinizle kaydederek dinleyeceğiniz belli bir süreç olacak. Bu tekrarları ne kadar çok motive kalarak yaparsanız değişim sizde o kadar kısa süre içerisinde başlamış olacak. Evet, bilinçaltımız aslında beyin frekanslarıyla çok korele bir şekilde çalışan bir durum. Bizler beyin frekanslarımızda 0 ile 2 yaş arasında beynimizin en az öğrenme kabiliyetine sahip olan durumunda, yani delta frekansında doğar ve 2 yaşına kadar bu frekansla devam ederiz. 0-2 yaş arasında çocuklar genelde anneleri ya da ailelerindeki insanlara bakarlar, bakarak öğrenmeye çalışırlar, gözlemlerler ve yaklaşık 1,5-2 yaşında da konuşmaya başlarlar. Yavaş yavaş yürümeye başlarlar. Bu dönemde beyin frekansı en yavaş çalışan frekanstır. Daha sonra 2 ile 7 yaş arasında beyin frekansımız daha hızlı çalışmaya başlar. Hem aileden hem de çevreden etkilenmeye başlarız. İşte bu dönem teta frekansına geçtiğimiz dönemdir. Aslında teta'nın bir diğer adı da hayal gücüdür. 2 ile 7 yaş arasındaki çocuklar özellikle çizgi film kahramanlarını kendilerine rol model alırlar. Ve bu çocuklara ileride ne olacaksın diye sorduklarında hemen 3 saniye içinde cevap verirler. Kendi çocukluğunuzu da düşünün. Ben Süperman olmak istiyorum. Ben Messi olmak istiyorum. Ben Zeyna olmak istiyorum. Dolayısıyla bu çocuklarda hayal gücü çok fazla gelişmiştir. 7 yaşa kadar biz çevremizden ve ailemizden aldığımız olumlu ya da olumsuz telkinlere göre kişiliğimiz oluşur ve gelecekteki bireylerde özgüven, cesaret, başkalarını etkileyebilme, kendini sevebilme, değerli olma gibi alışkanlıkları aslında 0 ile 7 yaş arasında alırız. Ve buna da en çok neden olan aslında ailemiz ve çevremizdir. 7 yaşından 12 yaşına geçtiğimizde artık alfa frekansına geçmiş bulunuruz. Alfa frekansında beyin daha hızlı çalışmaya başlar. Hem çevreden hem de okul hayatından, dışarıdaki çevreden inançları ve değerleri alırız. Ancak dikkat etmemiz gereken şey 7 yaşına geldiğimizde zaten bilinçaltımız kapandığı için 7 ile 12 yaş arasında artık bilinçaltımıza doğru tohumları ekebileceğimiz bir ortam oluşmaz. Hele hele 12 yaştan sonra artık beta frekansına geçeriz ki şu an hepimiz beta frekansındayız. Beynimizin en hızlı çalıştığı, en hızlı bilinçli olarak öğrenme kapasitesine sahip durumda oluruz.
Ancak bu beta frekansında kalarak gün içerisinde bilinçaltımıza geriye gidebilme şansımız maalesef yok. Aslında var. Günde iki kez biz günlük faaliyetlerimizde özellikle sabah kalktığımız anda ve gece uyuyana kadar alfa ve beta frekansında olurken gece uyumaya geçtiğimiz anda tekrar beyin frekanslarımız düşer. Alfaya geçeriz. Alfadan da uyuma anında teta'ya ve derin uykuda da delta'ya geçeriz. İşte bizim için önemli olan günde bu uyuma anı, gece uyuma anı ya da mesaisi olan arkadaşlar için gündüz de uyuma anı olabilir ama uzun uyuma anından bahsediyorum. Yani en az 6 saatlik uykudan bahsediyorum. Bu uyuma anında biz teta frekansına geçeriz. İşte teta frekansı aslında bilinçaltının kapılarının açıldığı dönemdir. Bu yüzden size 4. günden itibaren vereceğimiz olumlama cümlelerini gece uyurken dinlerseniz bilinçaltına bu istediğimiz çiçekleri, hayalini kurduğunuz, hedeflediğiniz ve çiçek diye tabir ettiğimiz şeylerin tohumlarını bilinçaltına kolaylıkla ekebilirsiniz. Bu olumlamaları gündüz dinlerseniz bilinçaltınız beta frekansında olduğu için bilinçaltının kapağı kapalıdır ve giremezsiniz. Dolayısıyla bunu en iyi yapacağınız devre gece uyumaya geçtiğiniz an, hatta bütün gece olabilir. Dolayısıyla bizler her gün aslında bilinçaltımızın kapılarının açıldığı bir döneme sahibiz. İşte bu dönemi doğru bir şekilde yöneterek, bilinçaltımıza doğru tohumları ekerek artık hayatımızı değiştirmeye başlıyor olacağız. Şu anki günlük yaşantımızın %95'i bilinçaltımızın elinde. Aslında kumanda tamamen bilinçaltında ve biz %5'lik bilinçli kısımla o %95'i yönetmeye çalışıyoruz. Mümkün mü? Aslında mümkün. Düşünsenize, biz o kadar otomatik pilotta yaşayan insanlarız ki hepimiz böyleyiz. Sabah kalktığınızı düşünün. Yatağın bir yanından kalktınız, hemen uyku sersemi gittiniz, yüzünüzü yıkadınız, dişlerinizi fırçaladınız, duş aldınız, üstünüzü değiştirdiniz, bir şeyler hazırladınız kahvaltılık. Sonra bayanlar makyaj yaptı. Evden çıktınız, iş yerinize gittiniz. Aynı yolu kullanıyorsunuz, aynı arabayı kullanıyorsunuz, aynı arkadaşlarla berabersiniz. Bunların hepsi bilinçli olarak yaptığınız bir şey değil arkadaşlar. Hepsi bilinçaltının otomatik pilotu ve alışkanlıklarınız. Oysa ki karar verme anında, bir şeyi analiz etme anında o zaman bilinç devreye giriyor. Ama bu dönem sadece günümüzün %5'lik kısmını oluşturuyor. Peki biz %5'lik kısımla %95'lik bilinçaltını nasıl değiştireceğiz? İşte bu programda bunu öğreneceksiniz ve dışarıda çevrede gördüğünüz birçok insanın, o mutsuz insanın, ki bu oran Türkiye'de yaklaşık %95, mutsuz insanın başaramadığı birçok şeyi başaracaksınız ve çevrenizdeki insanlar sizdeki bu değişimi görünce diyecekler ki nasıl başardın? Her şey inanmakla başlıyor arkadaşlar. Önce siz buradaki uygulamalara, ki burada öğrettiğimiz birçok uygulama, kuantum alanı, kuantum fiziği, bunlar bilimsel olarak kanıtlanmış ve dünyanın neresinde yapılırsa yapılsın bütün deneyler aynı sonucu vermiştir. Siz eğer bu uygulamalara inanır, bunları tekrar eder ve uygularsanız göreceksiniz hayatınızda ne gibi değişiklikler olacak.
Şimdi bugünkü görevimiz şu. Bana ve Mesut'a özellikle hayatınızda neyin olmasını istiyorsanız onları yazmanızı istiyoruz. Bu grupta Mesut Bey'in dahil ettiği, bu gruba dahil ettiği katılımcılar Mesut Bey'e, benim bu gruba dahil ettiğim katılımcılar da bu görevleri bana göndermesini rica ediyorum. Görevimiz şu. Ben bu hayatta şu olmak istiyorum. Hedeflerim bunlar, hayallerim bunlar. Bunları bize yazmanızı istiyorum. Ancak yazarken şuna dikkat edin. Ben şunu yapmak istemiyorum, ben bunu yapmak istemiyorum gibi olumsuz cümleleri asla kabul etmiyoruz. Çünkü şimdiye kadar o kadar çok programlarda ne olmak istiyorsun, hayalin ne, hedefin ne diye sorduğumuzda arkadaşlara herkes otomatik alışkanlıkları olumsuz da çalıştığı için ben işte artık mutsuz olmak istemiyorum. Aslında mutsuz olmak istemiyorum, diğer karşılığı mutlu olmak istiyorum. Ben artık değersizlik bilincinden kurtulmak istiyorum. Ben artık değerli olmak istiyorum. Dolayısıyla bize yazacağınız bu hayaller ve hedeflerde olumsuz cümleleri ve kelimeleri kabul etmiyoruz. Net olarak söylüyorum. Bize bunları sınırsızca yazın. Bazılarınızın 100 tane, bazılarınızın 150 tane olabilir. Bunların hepsini bize WhatsApp üzerinden, birebirden, özelden yazmanızı istiyoruz. Eğer bu çok zor geliyorsa bir kağıda yazın, kağıdın fotoğrafını çekin, bize yine WhatsApp'tan gönderin. Ama en azından okunaklı bir şekilde bize gönderin, olur mu? Bugünkü görevimiz bu olacak. Neden bunu yapıyoruz? Böylelikle aslında o kağıda ya da WhatsApp'ta mesaja yazdığımız o hayatımızdaki istekler, arzular, hedefleri gördüğümüzde aslında bizim kendi yaşam amacımızı göreceksiniz. Ve bunlar ne kadar çoksa, ne kadar çok şey başarmak istiyorsak aslında hayata o kadar tutunduğumuzu da ortaya koyan durum bu. O yüzden mümkün olduğu kadar hayalini kurduğunuz, gerçekleştirmek istediğiniz, sizi mutlu edecek ne varsa onları bize yazmanızı istiyorum. Bu ev olabilir, araba olabilir. Bunun dışında iyi bir kariyer olabilir. Ben kendimi değerli hissetmek istiyorum olabilir. Ben diğer insanlarla çok iyi iletişim kurmak istiyorum olabilir. Ben şirketimi açmak istiyorum, patron olmak istiyorum, şirketimi büyütmek istiyorum, başka insanlara bilgimi, deneyimimi ve tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Hepsi olabilir. Ama tekrar söylüyorum, olumsuz bir şey bize yazmayın. Şunu olmak istemiyorum kabul etmiyoruz. Hep istediğiniz, hayalini kurduğunuz şeyler olumlu ve istekli, olumlu pozitif kelimeler ve cümleler olmalı. Buna dikkat edin. Ve bunları bize paylaştıktan sonra da yarınki eğitimde de bu yazdığınız hayaller üzerinden yine bir çalışma yapıyor olacağız. Ve dördüncü gün bu çalışmadan sonra da size özel olumlama cümlelerini size göndererek bu olumlama cümlelerini nasıl kullanacağınızı hem eğitim videosuyla hem de canlı yayında size anlatıyor olacağız dördüncü akşamda. Şimdilik bu kadar. Yine merak ettiğiniz herhangi bir soru olursa bana ve Mesut'a istediğiniz zaman sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.